Yayınla karşınızdayız. Arkadaşlar yayınımıza like atmayı, kanala abone olmayı unutmayınız. Hemen gözler gidik ya. Bugün durgun olabilirim. Benim gözler biraz gidik arkadaşlar. Kanala abone olmayı, like atmayı unutmuyoruz. Şunu küçültelim. Yorumlar burada düşsün. Yorgunum ya. Demokrat yorgun. Yorgun demokrat. Tikriago. Tikriago. Ekran donma falan var mıdır hocam? Bu ne lan, gözlüğe basayım. Teşekkürler Osman hocam. Ekranda donma falan var mıdır? Ha? Var mıdır hocam? Ya senin varına basayım oğlum. Yok Hasan'ım, dıktım. Hani yok yokmuş ya lan. Ayıp lan Cerrah. Canım sıkılıyor zaten. Uykuluyum. Gerçekten ayıp Cerrah. Düldül Cerrah. Düş lan. Düş lan. Ayıp ediyorsun abi. Yok ya. Cerrah iyi olan hocam. Cerrah evlendireceğim. Kız sesiyle Cerrah taklidi yaptık. Cerrah. Sapık Cerrah. Düldül Cerrah. Irz düşmanı Cerrah. Arkadaşlar şu yanındaki görmüş olduğunuz iletişim bilgilerden bizlere ulaşabilirsiniz. Orada yapılan işler bir bir yazıyı. Haberiniz olsun. Okey. Let's go desene. Okey desenize lan. Okey. Arama oğlum, ben niye arıyorum lan? Evet, İlkel başarıyla action. Abi ikinci elimizi verir misin? Hadi yüz elli daha kasarsak hesabımız şey olacak arkadaşlar. Ee, iki B olacak. Bugün durgunluk ya, uykum var. Kusura bakmayın. Bu TikTok yayın bol üç olacak. Birinci atıldı, ikinci yolda, üçüncü de bu olacak. Ayıptır söylemesi. Bakalım gidişatımız neler olacak. Bugün neyse bir durgunum. E, gözlerimde uyku var. Kimse like'a basmıyor. Sıfır like'da yaşam mücadelesi veriyoruz. Sıfır like. Like'ımız sıfır. Cerrahçı. Abi zahmet olmazsa like'a bassana hocam. Zahmet olmazsa. Kınalı kuzularım. Ve ben, ben gözlerim ağrıyor. Ekran gideyim.
Öbürü ne oldu Hasan'ım? Ö- öbürü derken hocam, öbürü derken ö- öbürü yolda hocam. Birinciyi attım. İkinciyi bugün hazırlıyorum. Üçüncüyü de bu, tamam. Bir günde ikişerden atarsak iyi ya da birer gün arayla hesap öbür hesap. Öteki hesap derken hocam. YouTube hesabımı hangi hesap hocam? Öteki hesap derken. Hocam burada chat ha, burada yorumlar burada. Şuradan şöyle açalım. Yorumlar orada okuyorum. O beyaz atmadı. Beyaz ingo girecek o verişko kırışko. Okey. Gözlüğü çıkarıyık, bunu arıyor. Bu bu herhalde bir hayatı beş dakika ileride yaşıyor. Bu nereye gideri var ha. Ortaya gir lan. Vay gavur vay. Gir lan. İşte bu. <laughs> Al. İşte bu lan. İşte bu. <laughs> İşte bu. Okey. Good morning baby glass. O City geldi. Hemen gözlüğü takalım. City'yi tavlayalım. City'ciğim. Biz de Emre'cim hoş geldin. Aleyküm selam. Bu arada arkadaşlar like'a çökebilir miyiz? Bir kişi like atmış. Ona basayım abi. Düzgün like atın lan. Düldüller. Ecik, abi top niye girmedi? Top neden girmedi sorabilir miyim? Şu an öyle bir açılış yaptık ki e, pambık geldi. Elimiz ayağımız birbirine bulaştı. Top girmedi. Ay kadasını aldığım pambık sen canlı yerim ya. Kızlara zaafımız var. Chat aynı sapık gibiyiz. İşte e, Cerak gibi. Cerak sapık lan. Kızlara zaafı var. Gerçekten. Gamzeli hoş geldin kız. beş like iyi bence. Abi beni beş like'a mı şey görüyorsunuz? Emreciğim lütfen. Böyle has şeyler yapmayalım. Kınalı kuzum. Aleykümselam Gamzeli, hoş geldin. Sefalar getirdin. Etkilendin mi? Dur şöyle poz vereyim kızsa. Etkilen, etkilenen varsa bir. Yok etkilenmedim diyen varsa ikiye tıklasın. Chat poz veriyorum. iki bin beş model falan pozu. Bu iki bin beş model pozu. Tamam. Etkilenene bir, etkilenmedim diyenler ikiye bassın. Evet, Gamze etkilenmiş. Kalpte ne diyoruz? Kalpte ateş olup yakarız diyoruz. <laughs> Ya Emre ben de sana dıkayım ya. Bu ne lan dıkma sevdası? Sen de bizi geçtin. E, e, abi niye etkilenmedin lan? Bir bak hocam bile etkilendi. Dur bir de şöyle poz verelim. Çıkaralım gözlüğümüzü. Yakışın. Şöyle oynuyoruz, vuruyoruz, kırış, çarpışma. Ay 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 ay. Bir tamam abi etkilenmişler. Chat etkilenmiş. Cerrah sen etkilenmesen de olur lan. Chat'im etkilenmiş.
Rakip bizim boynuzlu navaleyi cızdı mı? Bakalım görüş var mı? Oh my god. Rakip veriyor kuskuyu. Oo oo oo. <laughs> Abi dur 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 dur. Ula çık la çık. Tuh. Yukarıdan aşağıya seç. Hemen yukarıdan aşağıya seç. Atam ama yalnız atam abi. Garibiz. Para yok lan. E, Comstian, computer, computer. Atma. Oh. Ne diyoruz? Atamayanın topunu atarız diyoruz. Okey bro. Okey miyiz chat? Abi şu beğeni bir beğeni atar mıyız chat? Yoksa ben kapatıyorum aynı. Yayına sokarım lan. Niye kendiliğinizden beğeni atmıyorsunuz lan? Ben yayını neye kapatıyorum? Ben beğeni ne atmayacaksanız benim bir burada yayın yapmamın neyin bir işi yok. Tamam ben bakayım kaç dakika olmuş? on dakika olsun yeter. yedi dakika tamam, bir oyunda atıyorum kapatıyorum. Ve ben bir oyunda atıyorum kapatıyorum. Ondan sonra TikTok'ta kudurun. Abi azıcık da abartmayın ya. Yayına neyine basayım. Bundan sonra böyle. Abi e, yeni bir stil koyuyoruz. Beğenimiz her oyunda bir K beğeni gelmezse oyunu bırakıyoruz abi. Okey. Osman bassana lan Osman. Düldül Osman vur gelsin. Parçala onu be chat. Bu oyun bitene kadar bir bir ol şey bir K beğeni olmazsa yayını kapatıyorum chat. Bilginiz olsun. Bundan sonra böyle. Ne yapıyoruz? Yayını kapatıyoruz. Ömercan var ol kral. İşin rast gelsin baba dostu. Epap. Bırakla derken. <laughs> İş bırakır mıyım? İş bırakır mıyım? O Sinan Ebru abi bu ne lan? Ulan kapatma ya. Ha abi basın o zaman beğeniye. Bu el bitene kadar bir K beğeni olmamız lazım. Yoksa oyunu kapatıyor ya. Bundan sonra böyle. Okey. Ay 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 kaç oradan ay. Come on baby. Action. Geçmeyi. Gamzeli ara sıra donuyorsun. Ara sıra donuyorum aynen. Abi idare edeceğiz donmaları. Please. Donmaları idare edeceğiz abi. Kız olsak idare ederdiniz lan donmaları. Kimse donuyor demezdi.
Ay canım sıkıldı chat. Abi işiniz gücünüz rast gelsin beğenen kişiler. Kurban olduğum Allah ne muradınız varsa versin. Bininizi bin etsin. Amin. Adama tek atarız. Adamın az dişini söker. Adamın boynuzunu kırarız. Okey. Haydi bakalım iki B az bir oyun kaldı chat. iki B az bir oyun kaldı abi. Şişirdin abi. Biz pumpa mıyız lan şişireceğiz? <laughs> Biz kompresör ne mi şişireceğiz? Neyiz lan biz? Biz neyiz? sekiz Ball Pool'un en yakışıklı oyuncusuyuz. Aleykümselam Uğur abi, hoş geldin. Ulan bu da bizi şişirdi ya. Bakayım dört el olduk mu? dört el vermişiz kuskuyu, güzel. E, bir B on. Tamam. Ulan kendimi geçeceğim birazdan. Haydi bakalım chat. Vur gelsin. Vur yapıştır gelsin. Bu el gitti. Beğeniye vur gelsin. Beğeniye vur gelsin. Vallahi gözüm ağrıyor. Vur lan. Abi el verir misin? Lordcuğum efsane oyun göndereyim de efsaneyi kabul eder mi acaba? Efsaneyi kabul eder mi lan bu? Kabul etmiyor. Yayın iyi değil mi arkadaşlar? İzlenecek tarzda yayın iyi değil mi? Osman hocam vur gelsin. Ma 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 abi beyaz girer mi? Beyaz beyaz girebilir lan. Bir dakika. Hesaplıyoruz. Beyaz girdi chat o şekilde vurursa. Vur hadi ama mora çarpması gerekiyor. Mora çarp. Kırmızı sonra mora çarparsa beyaz girebilir. Allah cezanı vermeye çarpmadı lan. Mora çarpsaydı beyaz oraya girebilirdi. Ama çarpmadı. Bizim olana ihanet edildi. Vay be. Dişim kilitlendi. Elim ayağım birbirine dolaştı. Mimra üç yüz yetmiş beş. Açılış bizde. Ver açılışımızı. Veriyoruz kuskuyu. Siyah da gitti. Oo güzel. Enfis.
Dur abi. Ulan yeşile görüş alsak çok iyiydi be. Yeşile görüş almamız lazım chat. Tamam tamam tamam, daha fazla gitme. Oy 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 oy. Ulan az kalsın gidiydik ha. Rakip vallahi verir kuskuyu. Tamam abi, tamamdır abi. Eski günlerdeki gibi bizim olan almaya geldik. Hoş geldin. Sefalar getirdin Gamzeli. Al rakip al. Düldül rakip.